Mavilerden, Stamford Bridge'den hepinize merhaba dostlar. Bu bölümde lig şampiyonluğumuzu ve UEFA'daki yolumuza devam etmeye çalıştığımız ortalama bir bölüm olacak. Zaten yarı finali garantiledik gibi formaliteden bir maç oynayacağız. Çünkü ilk maç 4-1'di. Final rakibimizi belirlemiş olacağız. Öte yandan Manchester, Tottenham, Arsenal gibi zorlu maçları oynayarak da lig şampiyonluğunu alıp alamayacağımızı belirleyeceğiz. Tabi buradaki puan farkı biraz açık. Yani 4-5 puan bandında giden puan farkını acaba kapatabilecek miyiz? Şimdi önemli bir sınava çıkıyoruz. Rakip Manchester United. Hiç zaman kaybetmeden haydi maça geçelim. Deplasmandayız. Immobile'li, Kane'li, tehlikeli Manchester'a karşı ama bir de intikam almamız gerekli. Çünkü biliyorsunuz bizi kupadan darmaduman ederek elediler. Tabii orada sizlerin yorumuna katılıyorum. Bazen oyunun bazı noktalarında tak diye kontak kapanıyor. Ne yaparsanız yapın, İsterseniz amuda kalkıp burnunuzla klavyeye dokunun, gene olmadığı, çaresiz kaldığımız noktalar oluyor. Bu rakip için de bizim için de olabiliyor ama öyle bir maçtı. Çünkü her bölgedeki oyuncunun hiç işlev sağlamaması saçmalıktı. O yüzden burada intikamımızı almalıyız, yolumuza devam etmeliyiz şampiyonluk için. Şimdi bir United hata izliyoruz. Uzun gönderilen top. Kane bıraktı. Immobile. Paulinho. Kaleye yaklaşıyorlar. Fernandes çok uzaklardan vurdu ama ben onları biraz daha önde karşılamak istiyorum ve rakibi kanatlara zorlayalım. Çünkü ortadan iyi geliyorlar. Biraz daha öne çıkarttık savunmamızı. Zaten önde baskı yapıyoruz. Geride karşılaşmayalım onlarla. Şimdi James bıraktı. Darwin. Darwin ortaladı. Çok kötü bir yere. Mason Mount. Kimpembe, Chilwell. Evet, evet, güzel paslaştık. James'e yine kötü bir top. Şimdi kontraya yakalandık. Kapatabilir miyiz? Araya Kante harika giriyor. Guendouzi bıraktı. Chilwell. Kimpembe. Evet. Evet. Aradan. Çak oradan. Yapıştır. Yapıştır. Oo, bunu nasıl kaçırıyorsun? Bunu nasıl kaçırıyorsun? 1,5 santim. Hani kulağınla yapsan gol olacaktı. Böyle olmaz. Atmalıydık bunu. Şimdi Guendouzi topu kaptı. Aradan bıraktı. Bir şut süper hareketlendi. Hocam bunu offside verirsen hakem odasını basarım. Ciddi ciddi söyleyeyim. Bu pozisyona offside verilmez. Verilmez yani. O koşunun hakkı gol zaten. Geç. Devam. İlk yarı biterken hak ettiğimiz golü buluyoruz.
Maviler ne zaman kırmızı görse tokatlar. Bir göz gezdirelim. Yorulan, aksayan, zırlayan var mı? Nunez hiç ayağına top bile geldiğinden şüpheliyim. Hemen değiştiriyoruz. Kelvin John'u alacağım buraya. Kelvin John da yaratıcı olsun. Tanzanya canavarımız muhtemelen ondan daha iyi olacaktır. Süpersiniz dedik. Kazanmaya doğru gidelim. City hala berabere. Öte yandan Liverpool da berabere. Bizim için işler kebap derken Liverpool gol atıyor. Araya girdik. Osimhen şimdi. Kimpembe. Chalobah. Evet. Stergiou. Musso. Yani güzel topu kapmışken niye iyi kullanamadık biz onu? Al. Al. Al, ne oldu? Yani top bizde zaten, almışız, şunu düzgün kullanalım ya. City'de gol yedi bak. Evet, baskı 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 baskı, geri çekilmiyoruz. Çık, yap önde baskı, yap önde. İşte bu Kante. Evet, evet John. Hadi Tanzanya canavarı. Ortaladı. Ya senin yamuk kafanı, şu kritik noktalarda kaçırdığın goller. Ah ah ah. Daha kalabalık gelin baskıya. Daha kalabalık. Buradan hücum anlayışı diyoruz. Haydi beyler, hadi beyler. Ya adamlar iki kişi al ver falan filan yaparken ya şunların hızına bak ya. Şu adamın hızına yetişememem mümkün değil ya. Ya bu olmaz ama ya. Bak bu adam aldı verdi. Stergü ya şu nasıl olabilir? Şu nasıl olabilir ya? Bu adamın hızı 13-14 hızlanması. Hadi hızı geçtim. Hızlanması 13. Yani bizim buradaki baltanın, nerede o balta? Hızlanması 16. Kardeşim yani bu fark niye var o zaman? Bu fark niye var? Salak salak etrafında döneceğine koşsana. Çıldıracağım ya vallahi çıldıracağım ya. Yani bu noktada yapabileceğimiz çok da bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Ofansif oyun kurucu hücum diyelim sana da. 3 değişikliğimizi de yaptık. Son kozlarımızı sahneye sürdük. Geri kalan 20 dakikada artık ne olursa City'de yeniliyor ama biz şampiyonluğu galiba hediye ediyoruz Liverpool'a. Bravo çocuklar, bravo. Tarihi yazdık gene. Kante, Arda ortaladı. Peric attı ama offside mi vereceksin? Ver offside. Sen de offside ver anasını satayım. Aha gol geçerli.
Dur, son hamlemizi yapalım artık. Buradan Kante'yi de buraya gönderiyoruz. Beklerimizi de ileriye çıkartıyoruz. Sen gizli forvet ol. Arda ofansif oyun kurucu hücum. Merkez orta saha hücum. Kanat oyuncusu hücum. Kanat oyuncusu hücum. Yani topu direkt ileriye şişir artık. Topu rakip defansa doğru yolla. Haydi. Oldu oldu. Kobel şimdi uzun gönderdi. Aldık mı o topu? Aldık. Haydi Peric. Peric bıraktı. Kimpembe. Takım arkadaşlarına bakıyor. Yine Peric aldı. Uzun gönderdik. Savunma arkasına. James girdi içeriye. James ortaladı. Chilwell indirdi. Gol. Golü buluyoruz. Golü buluyoruz. Golü buluyoruz. Golü buluyoruz. İşte bu kadar be. James gelen topu çizgiye kadar içeriye girdi. Chilwell harika indirdi yalnız. Dokunamadılar. Duralım da şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hatta üçlü orta sahaya geçelim. Siz de gelin buraya. Dengeli dedik. Zaman geçirelim. Disiplinli. Kısa pas. Paslaşarak geçiş oyunu. Topu stoperlere. Dağılımı koru. Hemen değişikliğimizi yaptık. Tabii bu işlenene kadar umarım gol yemeyiz derken şimdi Peric kaptı. Osimhen bıraktı. Kante düz direkten dönüyor. Santra'dan sonra bir kez daha gol atıyorduk. Mavilerin gücü. İnanmış maviler maçı müthiş çevirdi. Artık son 2 dakika. Ve deplasmandan, geriye düştüğümüz deplasmandan büyük bir zaferle ayrılıyoruz. Lig tablosuna baktık. Liverpool'la puanlarımızı eşitledik. City'de bir maç fazlasıyla 4 puan önde götürüyor. City yenilmiş. Yani eksik maçlarımızı ikimiz de kazansak 80-79-79 yapar. Evet ahali, Steven Gerrard'ı konuk ediyoruz. İlk maçı 4-1 kazanmıştık. Formalite olarak çıkıyoruz. Çıkalım ve işi bitirelim. UEFA'da da finale kaldığımızı gösterelim. Yani 4-1'den maç verirsek artık zaten hemen dilekçemizi yazalım. İstifa işleme koyulsun. Bakalım Tottenham maçı çevirebilecek mi? Ben onun merakındayım. Şimdi bir duran top. Arda topun başında. Arda Güler direği sıyırdı. 20. dakikaya yaklaşıyoruz. Bir orta Kimpembe ile kornerden golü buluyoruz. Yine defanstan başladık. James bıraktı. Kante, Darwin. Kante. Orada güzel paslaştık. Aradan harika gördü. Mason Mount kaçırdı. Bir korner daha arka direkte seken top. Bir penaltı mı var? Evet, penaltı. Burada bak vurmuş. Adamın dizi acımış. Dizini tutuyor. Penaltı yani.
Topun başında Mason Mount. Penaltıcımız bu sefer atıyor. Az daha kaçırıyordu ama hadi olsun bu sefer. Öndeyiz zaten. 6-1 oldu genel skor. 28. dakika. Şuradan talimatlardan biz tempoyu falan düşürelim de kondisyon kaybı yaşamayalım. Şöyle pres şiddeti falan yok. Topa dal yok. Sakin sakin rolantide gitsin maç. Terse döndüler. Ocampos araya giriyoruz. Aradan Arda'yı gördük. Arda, Arda, Arda Güler. Müthiş bir <laughs> teknik vuruş ve sonra Jamaikalı misali takla atmak istedi ama Türk iş takla oldu. Yuvarlanarak taklayı sonuçlandırdı. Bağcılar'dan öğrenmiş bu taklayı. Bir orta daha, o da dışarıya gitti. Dakika 41, artık güle oynaya götürdüğümüz maçta 3-0 öndeyiz. Tottenham maçından bir ses yok. Taktiklere geldik. Çok yorulan varsa onun değişikliğini yaparız. Olayse'yi birazcık ısındırmak için ikinci yarı alırız. Bir bek değişikliği yapalım. Yorgunluk değişikliği. Şöyle Arda'yı çıkartalım. Olayse'yi alalım. Chilwell çok yoruldu. Buraya Brian'ı koyup Stergi'yi alabiliriz. Evet, maçın geri kalan kısmında herhangi bir aksiyon olmuyor derken yine bir atağımız başladı. Dakika 89. Aradan gördük mü? Gördük. Darwin Núñez dışarıya. Tottenham 86'da 1-0 yapmış ama sanırım yetmeyecek onlara. Evet, ilk maçı 2-0 kaybettikleri için Tottenham eleniyor. Finalde rakibimiz Salzburg. Evet ahali, şimdi Brighton maçına geldik. İşin ilginç yanı puanlamalar şu şekilde 76, 76, 80. Biz Brighton'la oynayacağız. Sonrasında Tottenham Chelsea var. Daha sonrasında da Chelsea Arsenal var. Yani 3 maçımız kaldı. Bu maçı simulate edelim. Brighton düşmüş zaten. Sonra bir Arsenal bir de Tottenham maçıyla lig finalini yapmış olalım. Takım seçimine geldik. Buradan değiştirmemiz gereken oyuncu var mı? Kondisyonlara bakıyorum. Yerlere bakıyorum. Bir sıkıntı yok. Sonucu göster diyebiliriz ve küme düşmüş Brighton'a karşı iç sahadaki son maçımızı oynuyoruz. Çünkü Tottenham'da deplasman, Arsenal'de deplasman. Bakalım nasıl bir sonuç alıyoruz. 6-0. Darwin Núñez 4 tane atıyor ve takımı sırtlayıp götürüyor. Bu sonuçlar ardından Liverpool takılmış. Leicester'a 1-0 yeniliyor. Evet, şimdi City'nin kaybını bekleyeceğiz bundan sonraki maçlarda. City'nin bir maçı kaldı. Onda da kayıp yaşamazsa artık neyi beklersek bekleyelim. Burnley'i yenmişler. Son maçları acaba kimle? Son maçları da Wolves deplasmanında. Evet ahali, lig finaline bir kala Tottenham deplasmanındayız. Erik ten Hag'ın öğrencileri iyi gidiyor. Fena değiller. Bizim James sakat, bir de Stergius sakat. İki tane oyuncumuzdan eksik bir şekilde maça çıkıyoruz ama hazırız. Elimizdeki oyunculara güveniyoruz. Kadromuz dediğim gibi yani bir alternatif stoper ve sağ bekimiz dışında bir sıkıntımız yok. Kondisyonlarımız yerinde. Bakalım bu deplasmandan 3 puan çıkarabilecek miyiz? Çünkü sadece 3 puan da yeterli değil. Rakibimizin de alacağı sonuca bağlı bir durumun içinde olduğumuz için. Bakalım eksik maçlarda kimler neler yaşayacak. Liverpool eleniyor gibi, bir de kırmızı kart gördüler. Zaten bir önceki maçı da kaybetmişlerdi. Şimdi sağ bekten bir orta. Osimhen yine kaçırdı. Araya girdik. Olayse kullandı. Savunma arkasına sarktık. Bence geriden çıktı diye gördüm ama bu maçı kazanmamız çok önemli. Son maç rakibin üstünde baskı yaratmak için 3 puan şart. Gol iptal edildi. Zaten kazanamazsak puan farkı <laughs> 4 olarak kalacak ve son maça öyle gireceğiz. Şimdi ilk yarı biterken bir atağımızı mı izleyeceğiz? Chilwell aldı topu. Aradan bıraktı. Osimhen bastı topa. Mason Mount, Chilwell geldi. Çizgiye doğru inmeye çalışıyor. Çıkardı Mason Mount, ortaladı. Bu nasıl bir kafa vuruşu? Bu nasıl bir kafa vuruşu? Böyle tepesiyle vurdu. Böyle dikine dikine yükseltiyor topu. Gergin var, agresif var. Ben de gerginim beyler. Ne olmuş yani gerginseniz ha? Bana mı gerginsiniz? Bana mı gerginleşiyorsunuz? Ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Arda Güler'i de alacağım oyuna. Arda Güler'i buraya. Bu arkadaşı ise burada Mezzala oynatalım. Hücum diyelim. Mason Mount iki yönlü oynasın. Evet, daha hücumcu bir şekilde oynayalım. Nunes olmadı, yerlerini değiştirelim. Birazcık Osimhen Nunes'e attırmaya çalışsın. Öte yandan bu arkadaş güzel oynuyor. Onu ileriye çıkartalım. Bu arkadaşı burada bir ön libero yapalım. Gel buraya ön libero savunma. Sol beki de ileriye çıkardık. Chilwell beni mutlu etmiyor. Robertson güzel kesecektir ve gol gelecektir. Bunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Soyunma odasına gittik. Asistan önerisi dedik. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Haydi beyler, başarabiliriz. Başarabiliriz. Buradan galibiyetle ayrılıp son maça taşıyalım. O Liverpool 10 kişi kalmasına rağmen gol atmış. Evet. Mason Mount, Arda, Darwin. Çok klas bir gol. Çok klas bir gol. Hemen baktık. Yerlerini değiştirdik. Golü bulduk. Musso ile başlattık oyunu. Uzun gönderdik. Hatalı bir pas oldu. Yine bizi yakacak mı Brian?
Müthiş bir ayak koydu orada. Üst üste yükleniyorlar. Beyler süpersiniz. Süper. Taviz vermiyoruz. Bozmuyoruz. Evet. Bu Shrek'i gönderdik oraya. Bak kazulet gibi. At onun kafaya. At onun kafaya. Arda tamam sen de şımarma artık ama bir iki defa attıysan diye her seferinde. Üçüncü değişikliği nereden yapalım? Nunes çok yorgun. Mason Mount da yorgun. Bence orta sahaya bir dirayet olarak Guendouzi'yi alalım. Darwin orada takılsın. Uzun bir taç atışı geldi. Araya giremedik. İliç, Bentancur, Lamptey, Marcos. Paslaşıyorlar. Şut şansı vermezsek çok iyi olur. Uzaklaştırdık mı? Girelim, girelim. Araya girelim, araya girelim. Çok iyi be Musso. Harikasın. Zamanında açıldı ve topu aldı. Ama tehlikeli bir skordayız. 2-0 yapsak şahane olur. Aşırdık mı? Aşıramadık. Alamadık. Çok fazla topla oynamalarına izin veriyoruz. Al işte. Darwin bıraktı şimdi. Robertson. Guendouzi ortaladı. Arka direğe geçmedi. Evet beyler, evet beyler, evet beyler, evet. Yap güzel bir orta. Gol gelir. Marcos'la çıkıyorlar şimdi. Marcos aradan bıraktı. Brewster geldi. Artık son şans, yine herkesi ileriye göndermemiz gerekecek. Böyle yapalım. Şöyle. Şu arkadaş kafa vurabilir diye düşünüyorum. Burası böyle kalsın. Bu arkadaş burada pivot santrafor hücum olsun. Arda burada ofansif oyun kurucu hücum. Bu arkadaş burada gizli forvet. Siz buralara çıkın. Son hamlemizi yaptık artık. Bütün sülalecek baskıyı kurduk ama bu sefer sanırım işler tersine dönecek. 4 kişiyle gelmişler. Ha, kaptık topu. Kaptık kaptık, ileride kalabalığız. Gönder. Yürü be, yürü be koçum. Yürü, yürü. Aa, attık. Attık, attık, attık. Kornerden <laughs> attık. Gel. Gel, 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 gel geri, gel geri, gel. Gel tekrar. Dön yerine, dön yerine. Dönsene lan yerine. <laughs> Ya.
Ya artık geç şuraya. Standart bek savunma. Standart bek savunma. Tamam, sen burada ön libero olabilirsin. Gizli libero da olabilirsin. Gizlisi gizlisi her şeyi olabilirsin. Hiç problem değil. Burada artık savunma ağırlıklıyız. Geri geldik, düşürdük. Temkinli, paslaş, koşu yolunu görme. Daralt alanı. Bir şey yapmayın. Koru, koru, koru. Stoperlere elle kısa oyna. Tamam, gel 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 geride. Offside yok. Gel buraya. Topa dal var. Sülalece gitmenin yine bir faydasını gördük. Süpersiniz beyler. Bitiriyoruz artık. 2 dakika. 2, 2. 2 dakika direniyoruz. 2 dakika. Bak 2. 2. Gördün değil mi 2'yi? Bak. Gol bu, gol bu. Gol bu. Gol bu. Her maç artık jenerik goller atıyoruz. Aldı. Bak kontrole bak. Tık. Henüz daha iş bitmedi diyor Chelsea. Son maça taşıyoruz umudumuzu. Hocam bak yumruk falan sallıyor. Bir tane daha gol atarız görürsünüz. Adamı hasta etmeyin. Ver aradan atsın. Evet Darwin çevir. Sen de çevir. Bir daha çevir. Bitti hocam. Hocam bitir artık, tamam. Abartma. Süper. Şampiyonluk umudumuzu son maça taşıdık. 37 maç 83 puan City, 37 maç 82 puan Chelsea. Artık City'nin puan kaybında şampiyonuz diyebileceğiz. Hazır mıyız dostlar? Ya hep ya hiç. Arsenal'in karşısına çıkıyoruz. Yine deplasmandayız. Final maçını da deplasmanda oynuyoruz ama gözümüz kulağımız nere? Bu arada 5 maçın 4'ünü kaybetmişler ama gelip bize aslan kaplan olurlar. Gözümüz kulağımız City maçında olacak. Haydi beyler başarabilirsiniz diyeceğim şimdi. Moralleri düşmüş. Yardımcı antrenörü dinledik. Hepsi üzüldü. Bu Lady gene geliyor. Lady bıraktı. Ödegaard araya. Kante harika girdi. Evet. Kante büyük işler yaptı bu sezon bizim için. Uzun gönderdi ama isabetsiz. Lady gene koştu geriye. Lady bir ileride bir geride. Aradan yine denedik. Osimhen bu sefer kontrol etti ama kötü yere pası. Kante yine yardıma gitti. Guendouzi bıraktı. Osimhen'le golü buluyoruz. Şampiyonluk için şampiyonluk. Oyuncularımıza süpersiniz diyelim. Kupayı getiriyor muyuz Stamford Bridge'e?
Şimdi Robertson seken top. Jones, kalabalık döndük. Chelsea liderliğe geçiyor çünkü City maçı hala berabere gidiyor muhtemelen. Haydi beyler, kaldı 83 dakika. Inacio şimdi. Baskımız devam ediyor. Kaçırmayalım yeter. Kaçırmayalım yeter. Hata yapacaklar. İşte onu döndürürsen sıkıntı bak. Bu sefer atamadı, bir sonrakinde yapıştıracak. City maçında hala gol yok. City de deplasmanda. Şöyle bakalım. Gol haberi mi? Oha, 2-0 yapmış 2 dakikada. Bir orta geliyor. Seken top vuramadık. Yani Foden'la 16'da 1-0, 18'de 2-0 oldu. Wolverhampton satılmış. Muhtemelen birkaç yüz sterlin ateşlemişler ve tamam alın maç sizin olsun demişler. Oha, kaçırdığı gole bak. Tabii oyuncularımız bu duruma üzgün. Yani hemen taraftar bilerek şeylik olsun diye kenardan bağırıyor. City, City gol attı, City gol attı. Şampiyon olamıyorsunuz, haha diye bağırdı oradaki taraftarlar. Bak hepsinin morali bozuldu. Neyse çocuklar, biz elimizden geleni yapalım. Gol atmaya devam edelim. Acımayalım Arsenal'e. Küçük rakibimizi tarumar edelim. 2-2 mi diye bekliyoruz hala ama 2-0 giden bir maç var. Robertson tacı kullandı. Orada bir anlaşmazlık. Brian işsiz işsiz gitmiş orada kafa vuruyor. Onu da nereye vurdu? İlk yarıyı bitirdik. Attığımız gol dışında çok efektif bir futbol oynamadık. Burada bir sakatlık ve sarı kart var. Devam. Şimdi Mudryk ortalıyor. Arka direkte bir kafa dışarıya gitti. 46. dakika golünü atamadılar. Kimpembe çok kötü. Bir savunma değişikliği yapabiliriz. Aha, kaleciye bak nereye geldi. Vur, kale boş, vur. Lunin şimdi yine uzun gönderecek. Burada müdahale ettik ama rakibe gitti top. Lady ile geliyorlar. Lady artık sahayı bitirdi. Oo, bu ne kadar büyük hata. Şöyle bir şeyler yapalım. Buradan bir tık daha geriye gelirken burasını da bir tık geriye gelelim ve rakip kaleciye baskı yapmayalım. Çünkü rakip kaleci uzun gönderiyor. Mason Mount Arda değişikliği yapalım.
Oo, çok tehlikeli yer ya. Bu buradan atar şimdi. Böyle olmaz ki. Aa, direkten döndü. Güzel. Guendouzi de kötü oynuyor. Arda'yı almadık mı biz oyuna? Böyle yapalım. Bu arkadaş bu kadar kötü oynuyorsa oynamayı hak etmiyor. Burada bir de defans hamlesi yapmamız gerekecek galiba. Ben Chilwell ters ayaklı oynatarız orada. Yani City'nin sonucundan dolayı takımımız bir hayli üzgün. Konsantre olmakta zorlanıyoruz. Her an hata yapıp gol yiyebilecekmişiz gibi götürüyoruz maçı. Öyle de oldu şu an <laughs> ama direkler bizi koruyor bu maç. Bakacak olursak 2-1 olmuş City. 2-2 mi? Gol haberi var mı? Bekliyoruz. Lady bıraktı Palmer'a. Palmer Lady'ye bırakıyor. Ayak koyduk. Ödegaard. Ya şu Lady bir salmadı bizi ya. Lady'm bir dur Lady'm. Son 15 dakika. Bir Arsenal hata daha geliyor. Mason Mount uzaklaştırdı. Mudryk dışarıya gitti. Birazcık öne çıkartalım. Offside taktiği yapalım. Bir korner ortaladılar. Kafa <laughs> yine direkten döndü. Oyuncumuzdan döndü. Bir orta daha yine oyuncumuzdan döndü. Müthiş savunduk. Şu dakikada artık tempo düşür. Zaman geçir. Geçir, geçir, geçir. Geçiş oyunu, dağılımı koru, tempoyu düşür. Top rakipteyken gel geri, gel geri. Pres şiddeti yok. Topa dal. Offside'ı kaldır. Evet. Tamam dedik. Buradan da aşırı savunma. Süpersiniz çocuklar. Arda bıraktı. Mason Mount. Kötü bir top. Yine Lady araya girdi. Lanet olsun şu Lady'ye. Anlaşılan şu dakikada bir golü yiyoruz. Gol kokusu geldi. Böyle buram buram gol kokuyor. Kurtardık. City hala gol yemedi. 2-2 haberi gelmiyor ve maalesef şampiyon City oluyor. Evet, 2-1 bitiriyorlar. 16 ve 18. dakikada attıkları golün ardından bir tane yiyorlar ama maçı korumasını bildiler. Biz 15-17 puanlık farktan işi son maça taşıyabildik. Elimizden geleni yaptık. Hele ki son fikstürde Arsenal'i yendik, Manchester'ı yendik. Burada Tottenham'ı yendik. Üst üste en büyük takımları <laughs> yenmemize rağmen Olmadı. Aynı İsmail Kartal, Vitor Pereira gibi 2-3 hafta daha erken getirseydi Chelsea bizi başa, işte şampiyonduk. Olsun, sağlık olsun. Şerefli ikinciliğimizi almış olduk. Fikstüre gelelim. Fikstürde ise artık kupa maçımız kaldı. 11 gün sonra sezonun finalini UEFA Kupası finaliyle yapacağız. UEFA Kupası finalinden sonra istifamızı veriyoruz ve hedefimiz Güney Amerika ya da Kuzey Amerika ya da Çin olacak. Bakalım orada hangi takım boşa çıkarsa onunla görüşmeler yapıp o kıtanın en büyük kupasının peşine düşmüş olacağız 8. sezonda. Ama dediğim gibi onun öncesinde bir Avrupa Kupası finali bir sonraki bölümde sizlerle olacak. Hoşça kalın.